Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bebek yatırma yöntemini göstereceğiz. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Uyusun. E, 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 e. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.
Zeynep.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. E, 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 e. Uyusun da büyüsün emoş, tıpış tıpış yürüsün emoş. Uyusun da büyüsün emoş, tıpış tıpış yürüsün emoş. E, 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 e. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kardeşler oyun oynar, biz bebek bakar, annem bir ekmek yapar. Evet, yattı şimdi arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.